Merhaba Bili, başlangıç seviyesi tüm vücut dersine hoş geldin. Hazırsan başlayalım. Şimdi öncelikle nefesten bahsetmemiz lazım. Nefes çok önemli. Pilates'te en derin kasları dahi nefesle çalıştırabiliyoruz. Şimdi ellerini şöyle kaburgalarına yerleştirmeni istiyorum. Şimdi nefes aldım burnundan. iki, üç, son dört. Sırt üstü uzanıyoruz ve nefesle çalışmaya devam edeceğiz. Şimdi hizalamamızı ayarladık. Sırt üstü uzandık, hizalandık. Şimdi nefes aldın, bel boşluğu. Burnundan nefes al, ağzından nefes ver, belini mata doğru yapıştır. bir, iki, üç, son ve şimdi nötrde kaldın. Ne çok bel baskıda olmanı istiyorum şu şekilde, ne de çok boşlukta kalsın. Nötründe kaldın. Sağ bacağını karşıya uzattın, upuzun dümdüz. Ayak parmak ucun point'te. Şimdi bunu kendine doğru çektin. Flex. Sonra tekrar point oynadı. Aşağı indirdim. Flex çek. Point indir. iki, üç. Burada kalçan oynamasın. dört. Buna dikkat et. altı, yedi ve son on. Hareketi sonlandırdım. Şimdi diğer bacaktayım. Dümdüz uzat. Point, çek, flex. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, son. Hop, hareketi sonlandırdım. İkinci hareket, bacağını tabletop'a aldın. Yukarı upuzun uzattın flexle. Tekrar tabletop bir. Flex çek iki, üç, dört, beş, altı, yedi flex'tesin. Hop, tabletop point. dokuz ve son. onda kal, flex çek, point uzat tavana. iki, üç ve son hareketi sonlandırdım. Şimdi diğer bacak tabletop'tasın. Sol bacak olarak devam ediyoruz. Haydi uzat yukarı, flex çek. Tekrar point bir, iki, üç, altı. Zorlanabilirsin. Yorulabilirsin. Normal yedi, sekiz, dokuz ve son. Kal onda. Flex çek, point uzat. Flex çek, point uzat. Nefes tutma ver. Ve son hareketi sonlandırdık. Tek bacak olarak devam ediyoruz. Sağ bacağını tabletop'a aldın. Tabletop'ını korumaya gayret edeceğiz. Tek kalça yukarı kalkacağız. Bunu az sayı, az tekrar yapalım. Eğer iyi hissediyorsan on tekrara çıkabilirsin. Hadi hazırsan başla. Nefes aldın. Hazırlık nefes nefes ver. Yukarı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve son sekiz. Eğer iyiysen ona tamamlayabilirsin. Şimdi diğer bacaktayız. Hadi hazırlık nefesini al. Nefes verirken yukarı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve son hareketi sonlandırdık. Şimdi yan dönelim. Hizalamamızı ayarladık. Kolunu upuzun dümdüz yerden destek aldın. Diğer elin yerden destek aldı. Bacaklarını hafif karnına doğru çektin. Kalça diz hizamı sağlamaya gayret ettik. Sadece üstteki bacak hareket edecek. Alttaki bacak dengede, elin yerde. Şurada hafif bel boşluğunu ayarla. Kendini mata bırakma. Üstteki bacağı dümdüz uzattın. Ayak parmak ucun point karşıyı gösterdi. Omurgan uzun. Hadi şimdi yukarı doğru aç. Nefes al.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son onda kal. Burada hafif daireler yap bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Tam tersi. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve son. Hop, hareketi sonlandırdım. Şimdi hareketimize geçiyoruz. Hizalamam bu şekilde. Üstteki bacağı sadece yukarı doğru açtık ve kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son on. Hareketi sonlandırdık. Şimdi aynı hareketleri diğer bacak için devam edeceğiz. Dönelim. Hop. Hizalamamızı ayarladık. Üstteki bacağı dümdüz uzattık. Ayak parmak ucum pointte. Haydi başladım. Yukarı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onda kal. Haydi daire. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Tam tersi. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve son. Hop, hareketi sonlandırdım. Yorulduk mu? Yorulmak yok, devam. Kısa molalarla. Şimdi üstteki bacak aynı hizadayız. Kalça diz diz topukta. Bu bacak yukarı kalktı. Tekrar aşağıdayım. bir, iki, kalçan sıkı ve aktif. üç, dört, kendini mata bırakma. beş, nefesini tutma. altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Hop, hareketi sonlandırdık. Şimdi diğer hareket için devam ediyoruz. Hazırsan dört ayak pozisyonuna geliyoruz. El ve dizinin üstündeyiz.
Hizalamamız omuz, dirsek, el bileği ve kalça diz hizanı iyi ayarladın. Şimdi burada bel boşluğunu sakın böyle yapma. Karnın aktif. Bunu iyi ayarlamamız lazım. Sağ kolunu yavaş bir şekilde öne doğru uzattın. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi diğer koldayız. beş, dört, üç, iki ve son. Güzel. Şimdi buradan diğer harekete bağlıyoruz. Sağ kolunu öne doğru uzatırken sol bacağını arkaya doğru uzatmanı istiyorum. Burada hem karnın aktif hem arka bacağın popoyu iyi kullanıyor olabilmen lazım. Hadi hazırsan uza, başla. Dengeni iyi sağla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son diğer bacak. Bu hareket önemli. Yanlış yapmamaya dikkat et. Şöyle hop bırak, bel boşluğunu sakın bırakma. Karnın aktif. Hadi başla. Doğru yapmaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, sekiz, dokuz ve son. Bir çocuk pozuna gel. Soluklan, dinlen. Ve omurganı yuvarlayarak dikleştik. Buradan hadi karın serisine geçelim. Sırt üstü uzandık. Sırt üstü uzandıktan sonra iki elini başının arkasına aldın. Boynun ağrısını istemiyoruz. Ellerin başının arkasındayken dirseklerin ne çok yerde olsun ne de çok kapalı olsun. Orta hatta tutmaya çalış. Nefes aldın. Nefes verirken gövdeni yukarıya doğru, fleksiyona doğru kaldırdın. Karın aktif. Bir, iki. Zaten dört ayakta dengedeydin. Üç, karın çalıştı. Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Bıraktık. Şimdi her gövdeni kaldırdığında sağ bacağını tabletop pozisyona çekiyoruz. Nefes al. Nefes verirken bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son on. Şimdi diğer hareketteyim. Sağ ayağını sol dizinin üstüne şu şekilde aldın. Çapraz bir şekilde yapacağız. Dir, sol dirseğinle sağ dizine doğru. Nefes al. Nefes verirken bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Hop, bıraktık. Haydi şimdi diğer bacak. Nefes al. Nefes verirken hadi yüksel. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve son. Hareketi sonlandırdık. Güzel. Şimdi diğer harekete devam ediyoruz. Sağ bacak tabletop, sol bacak tabletop. Şimdi sağ ayak parmak ucunu yere dokundurdun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Hop, hareketi sonlandırdık. Yüzüstü uzanıyoruz.
Şöyle saçlarımı alayım. Alnın yerde. Upuzun dümdüz uzandım. Boynun ağrımasın diye alnını yere koyduk. Karnın aktif, kalçan aktif. Sağ kolunu yukarı öne doğru uzatırken sol bacağını yukarıya doğru uzatmanı istiyorum. bir, iki, üç, ver nefes. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Güzel. Eğer boynun ağrımıyorsa alnını yukarı kaldır ve bir, iki, üç. Boynun ağrıdıysa alnını koy, lütfen kaldırma. altı, yedi ve son. Hareketi sonlandırdık. Şimdi iki kol iki bacak aynı anda kaldıracağız. Hadi nefes al verirken. bir, iki, çok kaldırmaya çalışma. üç, belin zorlanmasın. dört, haydi. beş, altı, yedi, boynunu dinlendirebilirsin. sekiz ve son. Hareketi sonlandırdık. Şimdi kollarını biraz çapraza doğru aldın. Alnın yine yerde. Karnın aktif. Baş parmaklarını şöyle yaptın. Okey işareti gibi. Alnın yerde. Nefes ver. Şimdi dirseklerin bükülü. Yine yukarı aç. Bırak. Alnını yine yere koyuyorsun. Boynun ağrımasın diye. Bir, iki, karnın aktif. Üç. Son. Hareketi sonlandırdık. Çocuk duruşu. Ve omuzları yuvarlayarak dikleştik. Şimdi oturuştayız. Kollarını şu şekilde açtım. Avuç içlerin birbirine doğru baktı. Sonra yanlara doğru açtım. Kürek kemiklerini ve omuzlarının farkına var. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Kal burada. Hadi yukarı doğru uzat ve tekrar çek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Hop, hareketi sonlandırdık. Şimdi kollarını açtın, upuzun dümdüz. Bu şekilde yukarı doğru baş parmaklarını vurmanı istiyorum. Ufak ufak minik minik dokunuşlar. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bitmedi. Hop aşağı. Baş parmaklar aşağıda. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve son. Hop, hareketi sonlandırdık. Omuzlar yandı. Harika. Şimdi sağ elini bel boşluğuna aldık. Sol elinle başını şöyle yana doğru yatırdın. Hafif bir esneme yapalım. Çok bastırma. Çok hafif nazikçe esnettik. Sonra taraf değiştirdin. Şöyle yana doğru esnettik. Ve bıraktım. Omuzlarını geriye doğru verdin. Şöyle bir çeneni öne doğru bastırdım. Tekrar dikleştik. Üç tane yapalım. İki ve son. Bıraktım. Bağdaş kurduk. Yanlara doğru esneyeceğiz. Bir elini yere koydun. Şöyle nefes aldın. Uzadın yana doğru. Sonra diğer taraftayız. Sağ sol bir. Al nefes uza. İki. Kalçanı kaldırmamaya çalış burada. Üç. Omzunu çok kulaklarına yaklaştırmamaya dikkat et. Şöyle sıkışmak yok. Son. Hareketi sonlandırdım. Bacaklarını yanlara doğru uzattın. Açabildiğin seviyen neyse o. Oraya kadar uzadık. Dik bir duruştasın. İki elinle uzadın. Sol bacağına doğru uza. Uzayabildiğin yere kadar yakala. Buradan yakalayabiliyorsan buradan, tutabiliyorsan tuttun. Sonra diğer taraftayız. Uza, yakalayabildiğin yerden tut. Şimdi ortaya doğru uzadın.
Bacakları birleştirdik. Şimdi bu şekilde öne doğru uzadın, yakalayabildiğin yerden yakaladın. Ve dersin sonuna geldik. Dersi beğendiysen beğenmeyi, kanala abone olmayı, merak ettiğin sorular varsa yoruma yazmayı unutma. Bekliyoruz. Hoşça kal.